Didim Efeler Villalar bölgesinden herkese merhabalar. Bugün yine sizlerle fırsat niteliğinde bir villa ile beraberiz. Villamız 3+1, fiyatımız 9,5 milyon. Şu anda araç otopark yerimiz burası arkadaşlar. Villamız arka tarafta kalıyor. Arka tarafta kaldığı için arsa payı daha fazla burada. Burası da bizim bahçe alanımız. İleriki zamanlarda dilerseniz burayı da havuz alanı olarak düşünebilirsiniz. 3+1 full eşyalı. Didim Efeler Villalar bölgesindeyiz. Şu anda en uygun, müstakil olarak en uygun villayı sizlere tanıtıyoruz arkadaşlar. Barbekü alanımız burada. Burada bahçe mobilyası, bir de burada da yeşil alanımız mevcut arkadaşlar. 3+1 full eşyalı. Mal sahibi sadece eşyalarını alıp çıkıp gidecek arkadaşlar. Evet, alt katta açık Amerikan, bir de salon alanımız mevcut. Mutfak alanı. Burada her şey, bütün beyaz eşyalar mevcut arkadaşlar. Full eşyalı dediğim gibi. Fiyatımız 9,5 milyon. Şöyle salon alanında göster. Televizyon ünitemizi göster sana zahmet. Konsolumuz burada. Bir de burada yerden terasımız mevcut arkadaşlar. Gayet kullanışlı bir teras alanımız burada mevcut. Dilerseniz hem salondan hem de mutfağın oradan buraya çıkabilirsiniz arkadaşlar. Kocaman geniş bir salon alanımız burada mevcut. Fiyatımız 9,5 milyon arkadaşlar. Didim'in müstakil olarak en uygun, şöyle hafiften göster. Sadece burası küçük bir tadilat görmesi gerekiyor arkadaşlar. Onu belirteyim. Yani bu villada sadece boyadır. Bir de o gördüğünüz rezervuar, lavabo değişmesi gerekiyor. 400 metrekare arsa payına sahip iki tane villa burada mevcut. Buranın arsa payı yaklaşık 250 metrekare arkadaşlar. Burada da çift, gördüğünüz gibi çift kişilik yatağımız hemen üst tarafta. Klima, gardırop göster. Eşyalara baktığınız zaman gerçekten güzel eşyalar burada mevcut. Burada küçük bir balkon alanımız mevcut. 3 kişinin rahatça oturabileceği, vakit geçirebileceği bir balkon alanımız. Şu makyaj dolabını da göster sana zahmet evin. Komini de göster. İkinci odadayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekli yatağımız burada. Orada da iki tane koltuğumuz, yerler burada laminant parke arkadaşlar. Hemen burada doğu tarafına bakan sürgülü sineklikleri mevcut. Otomatik panjurlar mevcut. Fransız balkon. Bir diğer oda arkadaşlar burası da eşyalar çok olmasına rağmen gördüğünüz gibi burası da gayet kullanışlı arkadaşlar. Şöyle şu